Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben ünlü astrolog Tayaçe. Astroloji eğitim devam ediyor. İnşallah ona bir odaklanıp bu ay ona odaklanmaya gerçekten hani o konuda ilerlemeye niyet ediyorum. Bakalım terazi burçları, yükselen burcu, ay burcu ve güneş burcu terazi olanları bu hafta neler bekliyor? üç ila dokuz Nisan haftası neler bekliyor? O da böyle kasvetli bir ara güneş açtı gibi oldu ama. Ay kız, sizde nazar mı var ayol? Terazi burçları bir kendinize okuyun. Evet bakalım terazi burçları bu hafta neler bekliyor? Evet, değnek şövalyesi ve kılıç prensi kartıyla arkadaşlar burada e, kendinize güveneceğiniz, kendinize hakim olacağınız, değnek şövalyesiyle adımlar atacağınız ve cesur adımlar atacağınız, e, genel hayatınızda anlamda aşk olabilir, para olabilir, arkadaş olabilir, bir arkadaş buluşmaları olabilir, uzun zamandır bir şeyi ifade edecek olabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir adımınız var. Fakat hüzün kartıyla birlikte arkadaşlar e, burada evet bir iletişim, birileriyle iletişim halinde olacaksınız. Bağlantınız olabilir, görüşebilirsiniz. Bunlarla birlikte hüzüntü, uzun, keder dolu bir dönem diyor. Kalp kırıklığınız, mutsuz bir dönem. Ya burada benim hissettiğim şey, bir haber alabilirsin ve bu sizin haber biraz canınızı sıkar. Yani üzüntüye sebebiyet verebilir. Yani bu sizin hayatınızla ilgili olmayabilir. Atıyorum birinin hayatındaki bir şey sizi üzebilir. Yani burada şey bir değil, ne derler, böyle üzüntülü bir hafta geçireceksiniz. Anlık bir alacağınız bir haber sizi hüzünlendirebilir diyeyim e, terazi burçları. Bakalım. Evet, tılsım havası bitti. Bolluk, bereket, güzel iletişimin olduğu, konuşmaların olduğu, güç kartıyla da birlikte gerçekten böyle kendinizi güçlü hissedeceğiniz, bakın artış. Bakın evet, hayatınızda bolluk, bereket, neşe, huzur, keyfin artacağı bir hafta sizleri bekliyor. Gerçekten bu haftayı e, güzel geçirecek burçlardan birisiniz <laughs> diyebilirim. Yani bu gibi şeylerde gerçekten artış, bolluk, bereketin artışı ve gittiğiniz yolun doğru olduğunu hissettirecek bir hafta sizleri bekliyor. Buradan geçmişten birileri gelebilir. Yeniden başlangıçlarınız olabilir. Biraz zeytin dalı bir küslüğünüz, birileriyle küslüğünüz falan varsa da burada da şeyler olabilir. Bir barış sağlamak, bir adım gelebilir terazi burçları. Bakalım ee, İş para kariyer alanında, iş para kariyer alanında ise arkadaşlar bir kaos var. Biraz savaşlar olabilir, biraz tartışmalar olabilir ya da böyle iş yükünüzün artması da olabilir. Ya da herhangi bir işiniz yoksa, iş arayışınız falan varsa burada bir savaş enerjisi, yani biraz böyle e, evet bu savaş enerjisi sanırım, böyle bir enerji hakim olabilir bu hafta. Sistemde zaten sizin böyle şey yapmanız gerekiyor. Yani böyle bir şeyler sanki üstünüze üstünüze yani geliyor olacak olabilirsiniz. Bir nedense para, iş para kariyer e, şeyiniz bu şekilde çıktı ama genel e, haftanız güzel geçecek. Ama iş para kariyer anlamında biraz savaş enerjisi var arkadaşlar. Savaşla birlikte bir şeyler sanki üstünüze üstünüze geliyormuş gibi. Boğulma hissiyatınız olabilir ama sistem buradan senden gerçekten de şey yapmanı istiyor. Ee, evet, beklenmedik kayıplar olabilir, kaos olabilir, can yakan, yani sizi biraz canınızı yakacak, sıkıntacak tartışmalar, uyuşmazlıklar iş hayatınızda olabilir arkadaşlar. Bu hafta birileri size yalan söylüyor olabilir. Siz birilerine yalan söylüyor olabilirsiniz. Biraz yalanları yakalayacak olabilirsiniz. Burada gerçek aşk kartı çıkmıyor. Bu gerçek biraz e, kendini aslında buradaki gerçek aşk kartıyla birlikte bakın aynada kişi kendini görüyor. Belki sen burada kendi kendine yalan söylüyor olabilirsin. İşinden çok mutsuzsundur. İş değişikliğinden korktuğun için hala buradaki e, burayı şey yapıyor olabilirsiniz. Bakın kılıç yedisiyle birlikte arkanızdan iş de dönüyor olabilir. Dolaplar çevriliyor da olabilir. Siz kendi kendinizi de kandırıyor olabilirsiniz terazi burçları. Bakalım aşk hayatınızda İmparator kartı. Şimdi İmparator kartı nedir? Ne yaptığından emindir. Ne yaptığını bilen bir enerjidir. Koç burcunun zaten kartıdır arkadaşlar. Burada kendine güvenen, emin, otoriter, hem izleyen ama kafasında da bir strateji belirlemiş bir enerji hakim. Sizin de aşk hayatınızda bu enerji hakim. Deli, deli nedir? Sıfırdır. Bir başlangıç noktası. Deli aslında burada bayağı bir aşk hayatınızda e, deneyimleriniz olgun olacak ve sizi e, deneyim. Şimdi deli aslında e, nedir? Ne yaşayacağını bilmeden uçurumun <laughs> kenarında duruyor. Burada da aşk hayatınızda da biraz belirsizlikler olabilir. Ama burada tabii ki sistemsel olarak sezgilerini kullanman gerektiğini ve e, biraz şey atlayacakmışsınız gibisin. Of, o benim hayatımın aşkı. Evet, o. E, ama daha ne yaşayacağını bilmiyorsun hayatım. <laughs> O yüzden kendine gel derim ben, bazılarına biraz gönderme yapalım. Değnek ası kartı çıktı arkadaşlar. Bir dakika. Şu kartlar ne demiş? Evet. Buradan kesinlikle şöyle.
Biraz bekletiyorum ama. Burada dünya kartı. Nay, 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 nay. Küçük arkana olarak geçiyor. Hmm, bir dakika. Aa, neden bulamadım? Burada size güzel bir teklif var aslında. Bir adım var arkadaşlar. Ayol bulamadım. Bir şeye bakacak. Heh. Tamam. Evet, aynen. Tutku dolu, heyecanlı, güzel adımların olduğu bir hafta sizi e, bekliyor. Hayatınızda ilişkiniz varsa ilişkinizdeki o tutkunun, o enerjinin, o aşkın artacağı. E, burada bir aile enerjisi de var. Belki bu şekilde bir aile adımları olabilir. Ama burada bir bağımlılık enerjisi var arkadaşlar. Heyecan, böyle yeni fırsatlar, güzel enerjiler aslında hakim ama bir bağımlılık enerjisi birlikte, evet, bir hareket enerjisi var arkadaşlar. Ee, işte burada diyorum hani delinin kartıyla birlikte bu deli e, yolculuğunda, yolculuğunuzda şey olabilirsiniz. E, karşınızdaki insanı böyle hani evet ben bunu istiyorum, bir bağımlı enerji hakimiyetiniz var. Bu insanla evet bir anda bu biraz da düşüncesel anlamda olabilir. Bir harekete geçme, evlilik, bir işin ciddiyete binmesi ama benim hissettiğim şu an daha şey bir enerji. Eğer yeni bir başlangıcınız varsa daha çok erken bir enerjide arkadaşlar bu. Bakalım hayatınızdaki insan size ne söylemek ister? Benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özdeşleşmemi sağlıyor diyor arkadaşlar. Bakalım evren size ne der? Güven. Güven kartı çıktı. Tereddüt ediyorsan bunu geliştirme, kökenin içini kemiren şeyleri zamanında bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Hayatınızdaki insanda biraz güvensizlik temanız hakim olabilir arkadaşlar. Bu yüzden sistem size aslında güven de, yani kafanda şüphelerin olabilir diyor. Bu yüzden ay, güvenin diyor sistem. Hepinizi öpüp ay hıçkırık tuttum. Terazi burçları, haftanız muhteşem ötesi geçer. Birileri beni anıyor herhalde. Muhteşem ötesi geçer ve kalbinizdeki dilekleriniz ışık hızıyla olur. Hepinizi öptüm. Takip edin mutlaka. Bay bay.